Merhaba, ismim Tülin, belgesel yönetmeniyim. Geçtiğimiz hafta Hatay'daydım. Antakya'da ziyaret ettiğim bir konteyner kentinde on yaşındaki Zeynep ile tanıştım. Zeynep bisiklet alabilmek için benden yardım istedi. Ben de Instagram hesabımda Zeynep'in sesini duyurmak için video çekerken onlarca çocuk yanıma gelip kendilerinin de bisikleti olmadığından ve gün içinde canlarının çok sıkıldığından bahsettiler. Sağ olsun Yeryüzü Çocukları Derneği sesime ses oldu ve el ele verip bu kampanyayı başlattık. Şimdi sizlerin elimizden tutmanıza ihtiyacımız var. beş yaşından on altı yaşına kadar toplamda bin iki yüz otuz üç tane çocuğun bulunduğu Alaaddin Köyü konteyner kenti için biz kolları sıvadık. Amacımız Ağustos'un sonuna kadar çocukların hepsini bisiklet sahibi yapmak. Biz yeterli parayı toplamaya çalışırken bir yandan da toplu olarak bisikletleri alabileceğimiz yerel firmalarıyla iletişime geçmeye çalışacağız. Ve hatta bu bisikletlerin teslimi için lojistik yardıma da ihtiyacımız var. O çocukların bir kısmını bisiklet alıp diğerlerinin üzüntüyle bakması en korktuğum şeylerden bir tanesi. Bu nedenle lütfen bu videonun açıklama kısmında yer alan adrese bağışlarınızı gönderin. Belki bir bisiklet parası, belki sadece pedalını satın almaya yetecek kadar katkı sağlayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Damlaya damlaya çoğaltacağımız bu bağışlar sayesinde bin iki yüz otuz üç çocuğun hepsini mutlu etmeyi başaracağız. Bu videoyu WhatsApp'ta aile ve arkadaş gruplarınızda paylaşmayı lütfen unutmayın. O çocukların hepsini sevindirelim ve hep birlikte Antakya'ya gidip bisikletlerini kendi ellerimizle verelim.
Canınız sıkılıyor. Bence buraya daha çok bisiklet yollayın.